Evet arkadaşlar, hukuk bölümünde son konumuza gelmiş bulunmaktayız. Diğer kanunlarda iş sağlığı ve güvenliği ile alakalı, e, diğer hükümlere bakacağız. Şimdi bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'na baktığımız zaman iş sağlığı ve güvenliği ile alakalı birkaç, e, maddeye, e, değinmek gerekiyor arkadaşlar. Özellikle on iki yaşından aşağı bütün çocukların fabrika, imalathane gibi her türlü sanat müesseseleriyle maden işlerinde amele ve çırak olarak istihdamı yasaktır. Yani on iki yaşından küçüklerin bu işlerde çalışması yasaklanmış. on iki ile on altı yaş arasında bulunan çocukların da akşam sekizden sonra gece çalıştır-, çalışmaları yasak. Ee, bütün amele dediği burada kavram bildiğiniz üzere işçi için gece hizmetleriyle yer altında icrası lazım gelen işler yirmi dört saatte sekiz saatten fazla, e, devam ettirilemez. Yani, e, bizim hani gece çalışması yedi buçuk saati geçemiyordu ya, burada da sekiz saatlik bir sınır düzenlenmiş. Mahalli belediyelerince bar, kabare yani eğlence yerleri, dans salonları, kahve, gazino ve hamamlarda on sekiz yaşından aşağı çocuklar çalıştırılamıyor. Gebe kadınlar doğumlarından evvel üç ay zarfında çocuğunun ve kendisinin sıhhatine zarar veren ağıl hizmetlerde kullanılamaz. Doğurduktan, doğurduktan sonra emzikli, e, kadınlara ilk altı ay zarfında çocuğunu emzirmek üzere mesai zamanlarında yarımşar saatlik iki vasıla fasıla, e, veriliyor. Yani nedir? Yarım saat, yarımşar saatten iki, e, seferde bir saat. Bizde neydi arkadaşlar? E, günde, e, bir buçuk saat bir yaşına kadar, e, süt izni, e, vardı. E, analık, e, halinin sürdüğü zamanlarda. Şimdi arkadaşlar altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu'na baktığımız zaman birçok maddesi iş sağlığı ve güvenliğine, e, atıfta bulunuyor. Öncelikle işçinin borçları ve işverenin borçlarına bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar işçinin borçlarına baktığımız zaman bizzat çalışma borcu, çalışacaksınız. Özen ve sadakat borcunuz, teslim ve hesap verme, fazla çalışma, düzenlemeler ve talimatlara uyma, işçinin sorumluluğu, işçi işveren hususunda verdiği her türlü zarardan da sorumlu arkadaşlar. İşverenin borçlarına baktığınız zaman işveren ne yapıyor? Siz işçi olarak bir, e, çalışma edimini yerine getiriyorsunuz. İşveren de bunun ücretini ödeme borcunu yerine getiriyor. Fazla çalışma ücreti, ücretin ödeme süresi, avans ödemesi ve işçi hesap pusulası verilmesi, ücret alacağının hacizi devri ve rehin edilmesi, takas hakkı ve ücret, çalışılmayan işçi ücret ödenmesi gereken haller, iş, iş araç ve gereçleriyle malzeme sağlama, hizmet belgesi verme, işlere dinlenme süresi verme, iş sağlığı güvenliği önlemlerini alma, hizmet buluşu gerçekleştirilenlere uygun bir karşılık verme yükümlü. Şimdi arkadaşlar buralara baktığımız zaman şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi borçlar kanunu kapsamının işverenin en önemli borcu? Şimdi arkadaşlar Kanunda böyle bir şey yok. Yani bir borcun bir diğer borçtan ayıracak bir üstünlük belirtilmemiş. Yani demiyor ki kanunda ücret ödemesi işverenin en önemli yükümlülüğü. Veya işçi için de e, arkadaşlar işte nedir? E, fazla çalışma borcu en önemli borcudur diye bir şey yok arkadaşlar. Asıl ücrete ek olarak üretilen pay verilmesi öngörülen hallerde ürün payı belirlenir belirlenmez cirodan veya kardan pay verilmesi kararlaştırılan hallerde ise payın hesap dönemini izleyen en geç üç ay içinde belirlenerek ödenmesi arkadaşlar şart. Şimdi işveren işçiye e, zorunlu ihtiyaç çıkması halinde e, hizmetiyle orantılı olarak avans verebilir. Yani avans isteme olayları iş yerlerinde e, gördüğünüz uygulamalardandır. Bunun da Borçlar Kanunu'nda işverenin yükümlülüklerinden biri olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi çalıştırdığı işçilerin ücret, prim, ikramiye ve bu nitelikteki her çeşit istihkakına e, özel olarak açılan banka hesapları vasıtasıyla ödeme zorunda tabi tutulan iş sahipleri arkadaşlar, işlerin ücret, prim, ikramiye ve e, bu nitelikteki her türlü istihkakını arkadaşlar özel olarak açılan banka hesapları dışında ödeyemezler. Her ödeme döneminde işçiye hesap e, pusulası da arkadaşlar verilir. Şimdi arkadaşlar iş, işçinin e, kural olarak ücretinden e, dörtte birinden fazlası haczedilemiyor, bu başkasına devredilemiyor ve rehin edilemiyor. E, işçinin rızası olması işçinin borcu takas edilemiyor. E, ancak işçinin kasten sebebiyet verdiği yargı kararı sabit e, bir zarardan doğan alacaklar ücretin e, haczedilebilir kısmı kadar takas edilebilir. Ücretin işveren lehine kullanacağı ilişkin anlaşmaları arkadaşlar geçersizdir. Tabii yine e, nafaka alacakların hakları saklıdır. Dörtte birinden fazla, fazladan haczedilemez dedik ama e, ve özellikle gelecekteki ücret alacakların devredilmesi veya rehnedilmesi de arkadaşlar geçersizdir. İşveren işçileri psikolojik ve cinsel tacize karşı koruma yükümlüdür arkadaşlar. altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu'nca açıkça da düzenlenmiştir. Şimdi arkadaşlar işçi kusur olmaksızın hastalık veya kaza gibi sebeplerle çalışamazsa işveren sosyal sigorta yardımlarından yararlanamayan bir yıla kadar çalışmış işçinin bakımını ve tedavisini iki hafta süreyle sağlamak zorunda. İşçinin bir yılı aşan her hizmeti yılı için söz konusu süre dört haftayı aşmamak üzere ikişer ikişer gün arttırılıyor ee, arkadaşlar. Tabii doğum ve gebelikte de aynı edimleri işveren yerine getirmekle yükümlü. Şimdi arkadaşlar sadece işçi aleyhine konulan hizmet sözleşmelerinde işçi aleyhine konulan sadece ceza koşulları e, geçersizdir. E, işçinin işverenden alacağına ilişkin ibra sözleşmesi yazılı olması, ibra tarihi itibariyle sözleşmenin sona ermesinden başlayarak en az bir aylık sürenin geçmiş bulunması, Ee, geçmiş bulunması. Şimdi arkadaşlar burayı açıklamadan önce şöyle bir şey size söyleyeyim. İşten ayrılırken size bir ibraname imzalatırlar değil mi? İşte tüm alacaklarımı, işte ücretlidir, yıllık izinleridir vesaire tüm alacaklarımı e, aldım. Herhangi bir borcum bulunmamaktadır diye bir şey imzalatıyorlar. Aslında arkadaşlar bu imzalatılan şey çok doğru değil ve aslında da geçersiz. Neden? E, şuraya baktığımız zaman e, belli koşulları var. Yani icra, ibra konusu alacağın türünün büyüklüğünün açıkça belirtilmesi, ödeme haklarına nazaran noksansız ve bankarca yapılması da yine bunların şartı. Tabi bu unsurları taşıma ibra sözleşmeleri veya ibraname kesin olarak arkadaşlar hükümsüz sayılıyor. Şimdi iş arama izni yine var. Bildiğiniz üzere günde iki saatten az olmayacak şekilde bir iş arama izni var. Borçlar Kanunu'nda da yine buna değinilmiş. Ee, yine yıllık izin ücretleriyle ilgili işte arkadaşlar on sekiz yaşından küçükler elli, elliden büyüklere en az üç hafta. O bizim neydi iş kanunda gördüğümüz e, yirmi gün. İşte en az bir yıl çalışma olan işçilere yılda en az iki hafta. Biz ne orada görmüştük? on dört gün. Bakın arkadaşlar kanunlar birbirleriyle hep bağlantılı. Ee, birbirleriyle çok ufak tefek e, rakamsal bir çelişmeler olabilir. Ancak birbirleriyle çok bağlantılı. Onun için lütfen arkadaşlar bu kanunları okuyacağız, bileceğiz. Biz mesleki olarak da bu kanunları bilmek zorundayız. Sadece sınava yönelik çalışmak değil. Biz bunları bileceğiz. Çalışma hayatında bize sorulan bir soru olduğu zaman e, rahatlıkla cevap vermemiz gerekiyor. Sonuçta biz e, hizmet sektöründe çalışıyoruz arkadaşlar. Biz danışmanlık ve rehberlik yapıyoruz. Bunun adı ne demek? Sahada gördüğün uygunsuzlukları işçileri uyarmak değil arkadaşlar. Biz mevzuatı iyi bileceğiz. İyi bileceğiz ki biz danışmanlık ve rehberlik görevimizi en iyi şekilde yerine getirebilelim. Yani size sorulan sorular karşısında bilmiyorum demeniz sizi mesleki anlamda geriye götürecektir. Arkadaşlar yıllık izin, e, ücretli izinlerle ilgili bakıldığı zaman tabii aralıksız olarak veriliyor. Ancak tarafların anlaşmasıyla ikiye bölünerek de kullanılabiliyor. Diğer türlü iş kanunu ne görmüştük? on günden az olmamak şartıyla bölünebiliyordu. Ama tabii uygulamada bunun böyle olmadığını da hepimiz e, biliyoruz. Şimdi taraflardan her biri on yıldan uzun süre hizmet sözleşmesini on yıl geçtikten sonra altı aylık fesih bildirim süresine uyarak arkadaşlar feshedebiliyor. Feshedebiliyor. Feshi ancak bu süre izleyen ay başına hüküm ifade. Ya herhangi bir sebep öne sürmeden de on yıldan daha uzun süreli bir hizmet sözleşmen var ise on yıl geçtikten sonra arkadaşlar feshedebiliyorsun. Fesih bildirimine sona ereceği kararlaştırılmış iki tarafta fesih bildirimlerinde bulunmamışsa sözleşme belirsiz süreli sözleşme arkadaşlar dönüşür. Hizmet sözleşmesi bildirimin diğer tarafa ulaşmasından başlayarak hizmet süresi bir yıla kadar sürmüş olan işçi için iki hafta sonra, bir yıldan beş yıla kadar için dört hafta, beş yıldan daha fazla sürmüş için de altı hafta sonra sona erer. Şimdi arkadaşlar buradaki ihbar süreleri. Buradaki ihbar süreleri dört bin sekiz yüz elli yedi kapsamındaki kişiler için değil. dört bin sekiz yüz elli yedi kapsamındaki diğer kişiler için. Onu da şurada arkadaşlar kapsam dışında olanlar, işte hava teni, havada e, deniz taşıma işlerinde çalışanlar, e, elli dair tarım ve orman işlerinin yapıldığı iş yerinde ve işletmelerinde çalışanlar, işte aile ekonomisi sınırı içinde kalanlar, ev hizmetleri, çıraklar, sporcular, seyahat edilenler, e, esnaf ve sanatkarlar kanuna tabi olup da üç kişinin çalıştığı iş yerleri arkadaşlar. Bunlar da dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kapsam dışında olanlar. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar da e, değerli arkadaşlar e, bu e, fesih bildirimi ihbar e, sürelerinde de uyulması gereken durumlar. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar e, tabii orada neydi bizim? altı aya kadar iki hafta, altı yıl, bir buçuk yıl dört hafta, işte bir buçuk yıl üç hafta, üç yıl altı hafta, üç yıl ve daha fazlası sekiz. Burada daha kısa bir ayırma yapılmış. bir yıla kadar iki, bir yıldan beş yıla kadar dört, beş yıldan daha fazlası için de altı hafta e, arkadaşlar diye belirlenmiş. Tabii hizmet sözleşmesinin askıya alındığı durumlar olabilir. Askıya alındığı durumlarda da fesih bildirim süreleri arkadaşlar e, işlemez. Tabii hizmet sözleşmesi fesih hakkını kötüye kullanarak sona erdirdiği durumlarda işveren işçiye de fesih e, bildirim süresine ait ücretin üç katı tutarında tazminatla e, tazminat ödemekle yükümlü. İşçi haklı bir sebep olmaksızın işe başlamadığı veya aniden işi bıraktığı takdirde işveren aylık ücretin dörtte birinin e, eşit bir tazminat isteme hakkına da arkadaşlar e, sahip. Bunları bileceğiz. Sözleşmenin sona ermesiyle aslında doğan tüm borçlar e, muaccel, yani hemen peşinen ödenmesi e, gerekir. E, buradaki peşin ödenmesi gereken an işçinin aracılığı suretiyle kurulan hukuki işlerde üçüncü kişinin üstlendiği borç, hizmet sözleşmenin sona ermesinden sonra tamamen veya kısmen ifadesi altı aya arkadaşlar. Dönemsel edimler içeren ilişkilerde bir yıla, hizmet sigorta sözleşmelerinde veya ihbarı altı aydan süren e, bir süreye yayılmış olan işlerde ise iki yıla kadar yazılı bir anlaşmayla arkadaşlar ertelenebiliyor. E, üretilenden pay verilmesi öngörülen hallerde ürün payı belirlenir belirlenmez, cirodan veya kardan pay verilmesi kararlaştırılan hallerde ise pay hesap döneminden en geç üç ay içinde e, muaccel e, olur arkadaşlar. Edim dediğimiz kavram var. Biraz bunlara bakalım arkadaşlar. Edim dediğimiz kavram borçlunun yerine getirmek yükümlü olduğu davranıştır. Sözleşmenin kurulması için gerekli olan iki beyandan e, öncekine öneri, sonrakine ise de kabul denir. İlk önce size bir sözleşme önerisi yapılır. Siz de bunu kabul edersiniz. Kusursuz sorumluluk ne demek? Bir iş kazasında kaçınılmazlık söz konusu ise veya kazayla ilgili herhangi bir kişinin veya kuruluşun kusuru bulunmuyorsa zararın belli oranda işçi ve işveren tarafından karşılanmasına biz kusursuz sorumluluk diyoruz. Yani ben iş kazasında her şeyi yaptım ancak yine de siz bundan e, kaçamıyorsunuz. Kusursuz sorumluluk dediğimiz bir kavram var. Aslında çok tehlikeli bir kavram değil mi arkadaşlar baktığınız zaman? Kusursuz. Yani kusursuzum ben ama yine de sorumluyum. Tazminat sistemi zarar görenin zararı veya tazminat yükümlülüğünü öğrendiği tarihten başlayarak iki yılın ve herhalde herhalde fiilin işlendiği tarihten başlayarak on yılın geçmesiyle zaman aşımına uğruyor arkadaşlar. Ancak tazminat ceza kanunlarının daha uzun bir zaman aşımı öngördüğü ceza gerektiren bir fiilden doğmuş arkadaşlar bu zaman aşımı da uygulanıyor. Rücu istemi tazminatın tamamının ödendiği veya birlikte sorumlu kişinin öğrenildiği tarihten başlayarak iki yılda iki yılın ve her, her halde tazminatın tamamının öğrendiği tarihten başlayarak on yıl geçmesiyle zaman aşımı da e, uğrar. Borcu ödemeye edim denir arkadaşlar. İki tarafın sorumlulukları yerine getirmesine ifa denir. Temerrüt iki tarafın yükümlülüğü yerine getirememesidir. İcap sözleşme için zamandan önce irade açıklamasıdır. Emprevizyon sonradan bir koşul oluşup mahkemeye başvurulmasıdır. Ahde vefa ilkesi ise borçlunun borca sadık kalması. Borcumuzu sona erdiren durumlar nelerdir arkadaşlar? Takas, ifa, yani ifa neydi arkadaşlar? Sorumluluğun yerine getirilmesi, yenileme, zaman aşımı, birleşme ve ibra. Arkadaşlar yedi bin, e, çok özür dilerim, yedi yüz sayılı bir kanun hükmünde kararname var. Bu da e, radyo ve televizyonlarda da e, ayda en az doksan dakika gıda güvenliği, gıda güvenilirliği, bitki ve hayvan sağlığı ile toprak koruması, iş sağlığı ve güvenliği, çalışma hayatında hayat hayatında kayıt dışılığın önlenmesi, e, sosyal güvenlik, işçi ve işveren ilişkileri, halk sağlığı koruması ve geliştirmesi, hastalık risklerinin azaltılması ve önlenmesi, teşhis, tedavi ve rehabilite edici sağlık hizmetlerinin daha verimli kullanılması gibi konularda uyarıcı ve eğitim yayınlar yapmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar buradan bir soru gelebilir. Mesela ne diye sorabilir? İşte e, yedi bin şey çok özür dilerim. yedi yüz sayılı kanun kararnameye göre radyo ve televizyonlar ayda en az ne kadar süreyle e, iş sağlığı ve güvenliği hayatı konusunda e, yayın yapmak zorundadır e, diyebiliriz. E, veya işte e, diyebilirler ki e, radyo televizyonlar ayda e, doksan dakika e, yayın yapmak zorundadır. Bu zorunda olduğu konulardan biri değildir. Mesela buraya bunları derler. Bir diğer şıkta da ne derler? İşte ekonomi derler. Şimdi arkadaşlar son olarak e, üç bin sekiz, e, üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'na e, bakmamız gerekiyor. üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu bizim bilmemiz gereken kanunlardan bir tanesi. Çünkü e, aday çırak ve çıraklarla, stajyerlerle, e, çok özür dilerim, çıraklarla e, alakalı, e, stajyerlerle alakalı e, bilgiler bize sunuyor. Şimdi arkadaşlar e, aday çırak ve çırak öğrenci statüsünde olup öğrencilik haklarından yararlanırlar. Bunlar iş yerinde çalışan işçi sayısına dahil edilmezler. Zaten arkadaşlar gidiyorsunuz bir iş yerine bakıyorsunuz üç çalışan var. Bu üç çalışanın birisi çırak. Siz İ S G K tipten uzman bir hekim veya diğer sağlık personeli ataması yaparken bir bakıyorsunuz ki aa, burada çalışan sayısı iki gözüküyor ama üç kişi gördüm. Neden? Çünkü oradaki çırak çalışan sayısına dahil edilmez. Şimdi aday ve çırak ve çıraklar haftada bir kez sekiz saatin az olmamak şartıyla e, genel ve mesleki eğitim görürler. Genelde işte dört gün iş yerine gider, bir günde çıraklık okuluna gidiyorlar arkadaşlar. Eee Çıraklık sözleşmesi olmadan on dokuz yaşından küçüklerin, gün almamış kişilerin e, sözleşme yapmadan çalıştırmaları yasak arkadaşlar. Ama kalfalık belgesine sahipler bu hüküm dışında tutuyor. E, veya işte mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumların örgün eğitim programlarından mezun olanlar da yine bu kanun dışında tutuluyor. E, velisi veya vasisi veya reşit, reşitse kendisiyle yazılı olarak arkadaşlar bir çıraklık sözleşmesi yapılması e, gerekiyor işyeri sahibiyle. Çıraklık sözleşmesi çırağın sözleşme süresinde reşit olması halinde çırağın rızası ve iş yeri sahibinin değişmesi halinde ise yeni iş yeri sahibi aynı mesleği sürdürüyorsa veya rızasıyla devam eder. Aynı mesleği sürmüyorsa sözleşme feshedilir. Feshi halinde çırağın önceki çalışmaları geçerli olur. Yeni yapacağı ara çıraklık sözleşmesi de çıraklık statüsüne devam ettirilerek çıraklık süresini ve eğitimi de arkadaşlar tamamlıyor. Çıraklığa bir deneme dönemiyle başlanıyor arkadaşlar. Bu deneme e, süresi bir aydan az, üç aydan da fazla olamıyor. Yani bizim deneme süresi neydi dört bin sekiz yüz elli yedi sayıda? iki aydı. Toplu sözleşmeleriyle dört aya kadar çıkarılabiliyordu. Burada biraz daha farklı. Burada bir aydan az, üç aydan da fazla olamıyor. Arkadaşlar on veya daha fazla personel çalıştıran işletmeler çalıştırdıkları personel sayısının yüzde beşinden az olmamak üzere mesleki ve eğitim, e, teknik eğitim okul ve kurum öğrencilerine beceri eğitim, mesleki ve teknik öğretim, e, okul ve kurum öğrencilerine staj ve tamamlayıcı eğitim yaptırır. Öğrenci sayısının tespitinde kesirler tam sayıyı arkadaşlar e, tamamlanır. Yani üç onda iki çıktıysa siz bunu ne yapıyorsunuz? E, üçe değil dörde tamamlıyorsunuz. Hep bir üstte tamamlıyorsunuz. O, bu madde kapsamında on ve daha fazla öğrenci beceri eğitimi, staj ve tamamlayıcı eğitim yaptırarak işletmeler bu amaçla bir eğitim birimi kurar. Bu birimde yapılan eğitim için alanında ustalık yeterine sahip ve iş pedagojisi eğitim almış usta, öğreticisi veya eğitimci personel arkadaşlar görevlendirilir. Çalışma saatleri içinde yapılacak teorik eğitim haftada on iki saatten az olamaz. Ee, çok özür dilerim. Bu eğitim yoğunlaştırılmak suretiyle de yapılabilir. Teorik eğitim günlerinde öğrenciler ücretli, izinli sayılır arkadaşlar.
Ee, tabii buradaki e, işlerinin kusuru halinde meydana gelecek iş kazaları, meslek hastalıklarından da arkadaşlar e, yine işveren sorumlu oluyor. Ee, öğrencilere biz çırak, e, aday çırak, çırak ve işte mesleki eğitim gören öğrencilere her yıl e, tatil aylarında bir ay ücretli izin verilmesi gerekiyor. Ayrıca mazeretleri kabul edilen de okul müdürünün görüşü alınarak bir aya kadar ücretsiz izin de verilebilir. Kalfalık yeterliliğini kazanmış olup mesleklerinde en az beş yıl çalışmış olanlar ve bunu belgelendirenler ustalık sınavlarına arkadaşlar e, doğrudan katılabiliyor. Evet arkadaşlar, bu konuyla birlikte bizim hukuk bölümünde, yani sizin <laughs> gerçekten de sevmediğiniz, zorlandığınız veya e, genelde sayısal bölüm okuyanların da bir hayli kabullenemediği hukuk bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? Temel hukuku gördük. Temel hukuktan sonra beş bin beş yüz on sayılı sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortasını gördük. Üçüncü derste dört bin sekiz yüz elli sayı, elli yedi sayılı İş Kanunu, burada Borçlar Kanunu, üç bin üç yüz sekiz sayılı Meslek Eğitim Kanunu ve e, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na bahsettik arkadaşlar. Bunları görmüş bulunduk. E, bunlarla birlikte de arkadaşlar e, biz hukuk bölümünü e, sonlandırmış bulunuyoruz. Bundan sonra e, hızlıca e, iş sağlığı ve güvenliğine dair e, konulara da arkadaşlar e, geçeceğiz. E, o geçeceğimiz dersler biraz daha e, sizin için arkadaşlar daha eğlenceli olacak. Sizin katılımlarınız daha e, hızlı olacak. Tabii ilk önce bir genel İ S G konularını göreceğiz bir ders. E, genel İ S G konularını gördükten sonra da arkadaşlar altı bin üç yüz otuz bir ile de e, ne yapacağız? E, biz e, mevzuata girmiş bulunacağız. Ama arkadaşlar bu hukuk bölümü e, toplam sınavın e, yüzde beşini oluşturuyor. Yani arkadaşlar buradan gelecek e, elli sorunun yüzde beşi iki buçuk, yani iki veya üç soruda kesinlikle kaçırmayın. Çünkü çoğunuz otuz ikide, otuz, otuz üçte, otuz dört doğruyla kalıyorsunuz. Buradan gelecek soruları tam yapın. Bırakın hataları mevzuat veya teknik veya sağlık kısmında yapın arkadaşlar. Ama hukuk bölümünden soru kaçırmayın. Gerçekten kolay sorular ama çalışırsanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.